Arespazar YouTube kanalından herkese selamünaleyküm. Beyler bugün sizinle bir çar tanıtımında bulunacağız. Turgay kardeşimden çarını istedim, sağ olsun beni kırmayıp verdi. Gayet fişek gibi bir çar yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Ben de uzun zamandır ilk defa giriyorum çarına. Şimdi şöyle dual artı üç opali var. Hemen bir giydirelim çarı. Artı üç rofu var. Artı üç sos. üç neki var. Şöyle artı sekiz holy göğüs ve don. Artı sekiz krovas. Buglu set yani. Burada çok dehşet itemlerden bir tanesi var. Hop şöyle üzerine geliyoruz. Buglu set parçası bu kolay kolay tek olarak bulunmaz. Artı on ayaklık çitini. Artı yedi D K S'si var. Şöyle. Ve oyunun en güzel itemlerinden bir tanesi. Ve bunun üst seviyesi yok yani. Artı on Kaos Virinium'u var. Ellerine kollarına sağlık. Gayet güzel ve deri bir çar yapmış burada. <clears throat> Bir de heh, şurada şunu da unutmayalım. Artı üç A O'su var beyler. Ben size bunun bir güncel A P'sini de göstereyim mi? Şöyle S T R kolu da bir basalım. Böyle beş bin iki yüz seksen dört A O'slu. Şimdi kılıcı da bir basalım. altı bin yüz yirmi altı A P'li çar var. Yani kılıcı basmasına rağmen bin dört yüz elli altı defi var. seksen üç rep on bir çar. iki milyon yüz altmış dört bin beş yüz yetmiş beş N P'si var. Şimdi bu çarın güncel e, fiyatını da merak eden arkadaşlar olur illaki. Beyler elli ile elli beş K arası yapıyor serverda bu çar. Yani elli beş bine gayet güzel bir çar çıkarmış. Turgay'ın ellerine kollarına sağlık. Böyleydi. Hani kendisine teşekkür ediyoruz. altı bin yüz yirmi altı A P'li bir çar da C Z'de çok çok rahat bir iş yapar yani. Üst seviye. Bu bir de şeyleri yok yani siz söyleyin. Lunar Tattosu, Patosları, ondan sonra Valkyrie'leri falan olsa bu çar çok rahat altı bin beş yüz A P'yi görür. altı bin beş yüz A P de yani U S K O'nun en üst seviyeleri olan bir A P'dir. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi ben bir de bu çarda bir D K M ürettim. Dark Knight e, silahlarından Priest için. Onu da bu videonun hemen ardı sıra izleyeceksiniz. Keyifli izlemeler. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bir de beyler e, şu an bakın her şey emekle çekiliyor.
Sizden ricam kanala abone olup e, like atmayı unutmayın. Kanalda bir de çekilişimiz yapılacak. beş yüz abone gördüğümüz takdirde beş kişiye beş yüz, e, beş kişiye dört yüzer cash e, hediye dağıtımı yapılacaktır. Lütfen kanala abone olalım. E, videoların altına yorum ve like istiyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arespazar YouTube kanalından herkese selamünaleyküm. Beyler bugün sizlerle e, Dark Knight silahlarından bir tanesini üreteceğiz. Turgay kardeşimin çarındayız, sağ olsun kendisi e, rica ettik, verdi bize, üretecekti. Ben üreteyim dedim. O da beni kırmadı sağ olsun. Şöyle malzemelerini toplamış. Hepsi yerli yerinde. Bir şu izine gidelim. Telefon çaldı, kusura bakmayın. Geldim tekrar. Şimdi şu izine doğru bir ilerleyelim. Beyler Dark Knight silahlarından Dark Mage üreteceğiz. Şöyle nasıl yapılacak bilmeyen arkadaşlar da varsa bu videoyla şuraya geliyoruz. Öğrenirler. Dark Knight Mage'ye doğru gidiyorsunuz. Bakın kendi kafanıza göre yapmayın. Ne kadar biliyorum derseniz ben nasıl üreteceğimizi zaten biliyorum da her ihtimale karşı olur ya. Çünkü burada baya bir masraf yapılıyor. Ben hesabını yapmadım ama yine iyi bir parası var. Şöyle üç tane şu, iki tane Skull of Devil, beş tane Claw. Şimdi Light Elemental Stone, sıra sıra ne istiyorsa onları yerleştirelim. Şöyle bir indirelim aşağı bakalım. Chaos Crystal istiyor on beş tane. Ondan sonra Destruction beş tane. Bu her gün bir tane üretiliyor arkadaşlar. Hani bilmeyen arkadaşlar varsa Dark Knight materyal üretimi diyorsunuz. Şöyle beş tane de koyduk. Başka bize ne lazım? Bir de Trina. Trina'sız kesinlikle denemeyin. Bakın diyorum, aman ha. Trina'sız kesinlikle denemeyin. yüzde yüz geçme ihtimali olan bir item olduğu için mavi Trina kesinlikle kullanıyorsunuz. Şöyle üç, iki, bir, hayırlı uğurlu olsun. Evet. Direkten artı üç attı. Oh, çok şükür elimize yüzümüze bulaştırmadan bunu da hallettik. Şimdi diyeceksiniz bu Warrior Mage'i niye üretti? Beyler bunu diğer karakterde kullanacaklar arkadaşlar. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. yüz yirmi bir A P. Bunun Hayırlı uğurlu olsun kendilerine. Şimdi tekrardan geldim beyler. Bir konuşamama problemi yaşadım bir anda. Şimdi bunu Turgay kardeşim kendisi basacak. Ben o e, riski zaten göze almıyorum. İnşallah artı yediye geçtiği zaman da ben size kaydını tekrar alırım. Gösteririm. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.